Tabii ki Ekrem İmamoğlu. Erdoğan ne ya? Dini kullanarak her pislik yaptı.
Hepsi üçkağıtçı, hepsi yalancı, hepsi düzenbazcı. Herkes kendi cebi için çalışıyor. Hiçbirini sevmiyorum. M H P'liyim, M H P'ye bile oy vermeyeceğim.
Erdoğan'ı getirdik başımıza, başımıza bela oldu.
Merak etme, hırsızlar gitti mi düzelir bu ülke ya. Allah'ım ya Bana öyle soru soruyorsun ki seninle dövüşeceğim.
İşte yani bunu...
Sorduğun soru sen bilmiyor musun?
Sahte milliyetçi ya. Ona neyine inanıyor? Onun peşinde gidenlere yazık vallahi. Yazık, yazıklar olsun ya. Memleket elden gitti ya.
Erdoğan tercih ettik. Sonumuz böyle oldu.
Koltuğa oturmuş, sıçmış. Alttaki bütün bokluklar çıkacak. Onu temizleyecek adamı da göremiyorum ben.
Erdoğan çok kaldı başta. Hakkımızdan hangisi hangisi ise o gelsin ben derim.
Sen hangisini istiyorsun abi?
Valla ben ikisini de
Erdoğan'a oy vermek istiyor musun bir daha?
Herhalde vermek istiyorum. Böyle açık istiyorum.
Seçim olursa Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Tabii ki Ekrem İmamoğlu. Erdoğan ne ya? Dini kullanarak her pislik yaptı.
Erken seçimde İmamoğlu mu Erdoğan mı?
İkisi de değil.
İkisi de mi değil?
Değil.
Kimdir, var mı gönlümüzde yatan birisi?
Vallahi yok.
Neden?
İkisini de samimi bulmuyorum. Bu yankinin zaten şimdiye kadar yaptığı belli. İmamoğlu'nu da samimi bulmuyorum. Her şeye karışıyor. Şimdi şöyle, en büyük olaylar mesela işte bu vatandaşımızı öldüren vatandaşlarına bir olmasını sevmiyorum.
Peki Mansur Yavaş Erdoğan olsa aday?
Mansur'a gönül veririm şöyle, o devletine sahip çıkıyor yani. Benim kayam sadece koltuk üzerine, vatana satmasınlar. Vatana hizmetli olsun. Ama öyle olduğu zaman işin gerçeği bizim çıkarımız sadece koltuk. Tayyip Erdoğan'ın kalkıp emeklileri erken emekli yaptığı gibi. Yoksa benim sağa da saygım var, sola da var. Ama saygım asas torpağıma var, bayrağıma var. Hayırlı günler.
Teyzem, İmamoğlu mu yoksa Erdoğan mı? Olası bir erken seçimde kime oy verirsin?
Erdoğan'ı getirdik başımız, başımıza, başımıza bela oldu. Benim yüksek hakim oğlum var, ihraç etti. Cezaevine attı, gelinim hakim. Hiçbir suçları yok. İhraç etti. Hiç alakası olmayan basit bir avukatlar hakim yaptı. Benim oğlum en yüksek hakim. Dört tane çocuğu var, neler çekiyor şu anda. Çok şükür avukatlarla çalışıyor ama içinden ihraç etti. Ben de öksüz, öksüzlükle okuttum. Ne zorluklarla İstanbul Üniversitesi'ni birincilikle bitirdi benim oğlum. Ama Tayyip'i sevmeyenler kenara atılıyor. Onu seversen yükseliyorsun, sevmezsen yerin dibine giriyorsun.
Kim olursa hangisini
İmamoğlu. Ya tiksindik, baştan verdik, senelerce verdik, tiksindik şu anda.
Ekrem İmamoğlu mu yoksa Erdoğan mı?
Hiçbirisi. Ne erken seçimi ne seçimi ya.
Muhalefet biliyorsunuz erken seçim istiyor. Vatandaşların bir kısmı da istiyor.
İstesin, istesin. İstesin.
Sen istemiyor musun abi?
Ben istemiyorum.
Neden istemiyorsun?
İstemiyorum ya.
İstemiyorum. Erken seçim olursa Ekrem İmamoğlu mu yoksa Erdoğan mı?
Vallahi İmamoğlu. Vallahi Erdoğan'ı çok denedik. Milleti artık bıkkınlık getirdi. O kadar.
Devlet Bahçeli dedi ki Erdoğan'ı bir kere daha seçmeyelim mi? Bir dönem daha yapsın.
O kendi çıkarı için söylüyor onu. O kadar.
Mu Erdoğan mı?
Teşekkürler.
İmamoğlu. İyi çalışıyor, dürüst çalışıyor. Çalmıyor, çırpmıyor. En azından iyi.
Peki biliyorsunuz Devlet Bahçeli de dedi ki Erdoğan neden bir dönem daha yönetmesin ülkeyi, neden başa gelmesin?
Devlet Bahçeli'nin işine geliyor da o yüzden. Çoluk yok, çocuk yok. Ekmek elden, su gölden.
Ekrem İmamoğlu'nu mu tercih edersin, Erdoğan'ı mı tercih edersin?
Tabii ki Ekrem İmamoğlu.
Neden?
Yani yolsuzluk, hırsızlık yapmadığı için, doğru çalıştığı, her şey halk için yaptığı için tercihimiz vatandaş olarak Ekrem İmamoğlu. Yani doğru siyaset, halktan yana olan, halk tarafından harcananları bütün halka verilmesi geri, onun için tercihimiz İmamoğlu'dur.
Devlet Bahçeli de dedi ki neden Erdoğan bir dönem daha yönetmesin ülkeyi? Biliyorsunuz.
Ya kendi çıkarları için. Yani Türkiye şeyini gözetle, Türkiye'yi bir şeyini gözetlemiyor, geleceğini Türkiye'yi batırmaya çalışıyorlar. Yani gerçekten görüyor, halk görüyor. Ne yaparlarsa yapsın halkın herkes gördüğü, göz önünde olan şeyler yani bunlar.
Peki bu gidişat düzelecek gibi duruyor mu abi? Düzelmesine yönelik adımlar atılıyor mu sence?
Çok uzun sürer. Yani bu gidişat çok, kim gelirse gelsin başa, yani yirmi yıl, otuz yıl sürecek bir şeydir yani temel. Gerçekten düzelmeyecek bir şeydir yani. Türkiye'nin bütün şeyleri satıldı, kurumları, şeker, demir, çelik bilmem ne, bunlar nasıl düzelecek? Size soruyorum yani, gerçekten vatandaş soruyorum.
Ya merak etme, hırsızlar gitti mi düzelir bu ülke ya. Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah.
İşte yani bunu yani gerçek hepimiz vatandaşız yani gerçekten bunu gözetlediğimiz zaman önümüzü göremiyoruz yani, açık göremiyoruz yani.
Yok ya, o kadar ümit. Yok. Atatürk'ün Atatürk'ün çocukları düzeltir bu işi.
Teşekkür ederim abi.
Biz de teşekkür ederiz.
Allah Allah.
İmamoğlu mu Erdoğan mı abi? Erken seçim olursa kimi tercih eder?
Ben Erdoğan'a vereceğim.
Neden abi?
Neden? Ülkeyi ne hale soktu? Bak ne güzel ya. Allah Allah.
Öyle mi abi?
Bana sor.
He?
Bana sorsun.
İmamoğlu mu Erdoğan mı abi?
İmamoğlu. Seviyorum. İmamoğlu.
Ya bana öyle soru soruyorsun ki seninle dövüşeceğim. Sorduğun soru sen bilmiyor musun?
Erken seçim istiyoruz abi. İstiyor vatandaş.
İstiyor, isteyeceğiz abi. Eğer ki bak şimdi şöyle bir konu var. Böyle olursa bu ülke bu şekilde ona buna peşkeş çekmeyle bu işler. Bak gaz dağlarını. O Cengiz Holding'e vermiş, şimdi bütün halk orada. Böyle bir durum olmaz.
Devlet Bahçeli de geçen hafta bir açıklama yaptı. Dedi ki e, bir dönem daha yönetmesin mi Erdoğan ülkeyi?
Ben onun aklını ya ben ben onun aklına hiç akıl erdiremiyorum.
Vallahi akıl erdiremiyorum. Bir M H P kökenli adam nasıl böyle konuşur? Ben hayret ediyorum. Ya sen devletçisin ya, sen milliyetçi nasıl böyle bir şey konuşuyorsun ya? Yakışıyor mu sana? kırk bin kişinin diyor katili diyor. Kendisi diyor. Ben demiyorum bak. Kendisi diyor, bir de yok diyor getirin şeyde konuşsun. Ankara'da. Başka yerde de değil ha.
Erken seçim olsa kime oy verir?
İmamoğlu tabii ya. Ya yeter bunlar, her şeyi götürdü artık. Kaldı mı bir şey? Satacak bir şey de kalmadı artık. Sahte milliyetçi ya. Ona neyine inanıyor? Onun peşinde gidenlere yazık vallahi. Yazık, yazıklar olsun ya. Memleket elden gitti ya. Her, her şey satıldı. Şimdi bir Almanlar geldi, Alman başbakan da anlaştı. Oradaki göçmenler de yollayacaklar. Para karşılığında her şey yapıyoruz. Yapacak bir şey kalmadı. Satılacak bir şey de kalmadı. Atatürk o zor, zor dönemlerde kırk iki tane fabrika kurmuş. kırk ikisini sattı, yetmedi. Sahilleri sattı. İnsanlar artık daha sahile de giremiyor. Yapacak bir şey yok. Ne yapayım? Tabii ki İmamoğlu. Bin, bir milyar oyum olsun birinde ona. Bir milyar oyum olsun bir tane vermem Tayyip'e.
Erken seçim olursa İmamoğlu mu Erdoğan mı, kimi tercih eder?
Vallahi zaman her şeyi gösterecek, bakacağız.
Yarın seçim var dediler. Zaman yok.
İşte artık dakika bile çok önemli.
Abla var mı adayım? Olursa İmamoğlu mu Erdoğan mı, kimi tercih ederiz?
Erdoğan tercih ettik. Sonumuz böyle oldu. Bundan sonra kim olursa, buna karşı hangi parti olursa ona veririm.
En güçlü adayı veririm Erdoğan karşısında.
Tabii ki en, en güçlüsü vereceğiz. Bir, bir yerde gücümüzü toplamamız lazım.
Erken seçim olsa kime oy verir?
İmamoğlu tabii ki. Ge- genç, genç, enerji, ileri görüşlü, demokrat. Daha ne diyeyim sana ya? Şimdi çalıması çaldığı yeter onun. Soyduğu yeter. on dört bin lira maaşla kime versen geçinebilir? Emekliyim. on dört bin liradan geçinilir mi arkadaş? Onların bir tabak yemek parası. Meclistekilerin hepsinin bir tabak. Bırak A'sı B, B partisini yani. on dört bin beş yüz lira. Yazıklar olsun yani. Şu ülkeyi neyi varsa sattı sattı yediler yani. Doymadılar. Çekilin ya. Çekilin, gençlere bırakın ya. Ya ellerinden gelse torunlarına bırakır giderler. Hanedarlık kurmuşlar adamlar. Bırakırlar mı hiç? Koltuğa oturmuş, sıçmış. Alttaki bütün bokluklar çıkacak. Onu temizleyecek adamı da göremiyorum ben. Yani onun altındaki pisliği temizleyecek ben bir insanı göremiyorum. Yani boş, bu ülkenin kaderine yazık. Üç nesil yazık, üç nesil. Üç nesil bu ülkenin kaderi düzelmez. Gelen, gelen soyacak, giden soyacak. Yazıklar olsun ya. Şu ülkeyi kuran Atatürk'e inan ki ben üzülüyorum o çabaya, o dedelerimizin bir hoşaf üzüm suyundan şu savaşı kazandıklarına yani. Ben üzülüyorum şu ülkenin. Doldurdular. İçi dolu. Kim ne olduğu belirsiz.
Şuradan biz geçsek biz on sefer nüfus cüzdanı sorarlar. Kimsin, necisin diye. Bu ülkede doğmuş büyümüş bir insan olarak. Sınırlardan gelen geçen kimin neyin ne olduğu belirsiz. Hasabı yok. Çıkak. Türk'ün başka her şey var. Yani Türklük ve şuluk meselesi değil ya. Sınırları korumak arkadaş. Neyi elini atsan çürümüş, kokuşmuş ya. Erdoğan bir dönem değil torununa bırakır burayı. Oğluna değil yani. Zaten oğlunu getirdi. İnsanda nefis olsa ya ben bunu gördüm yani. Nefis olsa senin çevrendeki insanı getirip de çevrende oturtmazsın bir makama. Biz bunu gördük ya, yetişken bize bunu öğrettiler. Adam şimdi torunun torununu getiriyor oturtuyor. Hanedanlık ya. Değiştirin padişahlık deyin arkadaş. Demokrat bitmiş. Demokrasi bitmiş. Karakola gidelim. Kimde çok para varsa o hak. Kanun bitmiş. Her tarafımız bitmiş.
Önümüzdeki yıllarda ülkemizi ne bekliyor abi? Düşüncen ne?
Üç nesil düzelmez arkadaş. Üç nesil. Gelen de soyacak. Çünkü altı boşaldı yani. Düzelmesi mümkün değil. Mümkün değil. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Merhaba.
Merhaba.
Erken seçim olursa Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı kimi tercih edersiniz?
Erdoğan'ı tercih etmem.
Yani karşısında kim olursa tercih ederim mi demek oluyor bu?
Evet. Ama Erdoğan kesinlikle asla, ya da Erdoğan ya da Ardılları kesinlikle tercih etmiyorum. Şu andaki yaptığı bile fazla. Evet. İyi günler.
Erken seçim olursa İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Ha tamam. Dur şimdi konuşacağım.
Cevabı alayım abi.
Şimdi geliyorum.
Erken seçim olursa İmamoğlu mu Erdoğan mı, var mı adayım?
Ben değerlendirme yapmayayım güzel insan ya.
Al, gelmedi mikrofona. Ve İmamoğlu mu Erdoğan mı kimi tercih edersin seçim olursa?
İmamoğlu mu Erdoğan mı? Cumhurbaşkanlığı mı? Yani tabii ki İmamoğlu. Yani artık olması gereken de bu, doğru mu? Biz öyle düşünüyoruz. Artık yeter diyoruz. Yani bu saatten sonra bir yere kadar yeni değişim. Yeni değişim olunca da her şey çok güzel olacak. Devam etmesin bence. İmamoğlu veya Mansur fark etmez, ikisinden biri de olur yani.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. İyi günler.
Sağ ol. Abi merhaba. Erken seçim olursa İmamoğlu mu Erdoğan mı kimi tercih edersin?
Hiçbirine de vermem.
Neden abi?
Hepsi üçkağıtçı, hepsi yalancı, hepsi düzenbazcı. Herkes kendi cebi için çalışıyor.
Memnun muyuz siyasetçilerden?
Hiçbirini sevmiyorum. M H P'liyim, M H P'ye bile oy vermeyeceğim.
Ama Bahçeli dedi ki Erdoğan bir dönem daha yönetmesin mi dedi ülkeyi.
Açık ve net. yirmi senedir yönetiyor da ne oldu ki? Biz de oy verdik. Pişman mıyım? Evet pişmanım. İki dönem güzel yönetti. Üçüncü dönem bocaladı. Dördüncü sene elinden gelen her şeyi yaptı. Yandaşlarına çalışıyor. Yandaş.
Peki e, ne olacak abi, seçim var yarın deseler? Erdoğan İmamoğlu.
Hepsini silip süpüreceksin, atacaksın denize. Yeni gelen sağ veya sol görüşlü kim olursa olsun. Açık ve net söylüyorum. Sağ veya sol görüşlü. Hiç fark etmez. Yeni nesil, yeni gelen gençler olsun.
Yani İmamoğlu'na verir misiniz?
İmamoğlu'na da vermem. Kadir to şey, ona da vermem.
Mansur Yavaş gelse Erdoğan sayesinde.
Hiçbirine. Şu anki bütün, şu an hiç aklımda da kimse yoktur.
Var mı aklında biri?
Bıktık ya, kırk sekiz yaşında, elli yaşındayım. E Y T'den emekli oldum, on iki buçuk lira maaş alıyorum. Hak mı adalet mi? Kendileri kaç para alıyor? iki yüz iki yüz elli kağıt. Yandaşları ne alıyor? Bu C H P, M H P, A K P bütün partiler için konuşuyorum. Sadece görüşümü belirttiğim için değil yani. Hepsi hani, hepsi horoz dövüşü yapıyor. Başka hiçbir şey yapmıyor. Halkı düşünen yoktur.
Düzelecek gibi duruyor mu yani, bir e, adım var mı sence?
Hiç ümidim de yoktur açıkçası. Düzeleceğini de hiç tahmin etmiyorum. Ben, ben kazansam, o zaman ben geldiğim zaman halk beni seçti. Ben kazandığım zaman ne diyeceğim? Ben de onun pisliğini temizlemeye çalışıyorum. Bunları yapmak zorundayım diyecek. Tıpkı İmamoğlu'nun şu anki İstanbul'da yaptığı şeyler gibi. Yapılacak bir şey yok. Herkes kendi cebine çalışıyor. Seni, beni, halkı düşünen yoktur. Din, dil, ırk, mezhep hiç fark etmiyor artık. Yeni nesil, yeni alttan yetişen gençler gelsin artık. Benim oğlum yirmi dört yaşında, baba doğdum diyor, yirmi dört yaşındayım, Erdoğan yönetiyor. Bu ülkede de başka kimse yok mu? Var. M H P. Koltuğa oturan kalıyor. Gitmiyor. Tatlı. Gelir güzel. İstediğiniz gibi de yayınlayabilirsiniz. Sıkıntı yoktur. Görüşmek üzere. Kolay gelsin.
İmamoğlu mu Erdoğan mı, var mı adayım?
İmamoğlu. Modern yani, genç.
İmamoğlu mu Erdoğan mı, kimi desteklersiniz?
Kesinlikle İmamoğlu. Yani Erdoğan'ın desteklenecek bir tarafı yok ki. Zaten ülkeyi batırmış.
Anayasayı değiştirelim dedi.
Ya zaten danışıklı dövüş bu zaten yani Erdoğan, Devlet Bahçeli fark etmiyor. İkisi de bu devletin içini boşaltmışlar. Yani bir derslerini vermek lazım. Ki vereceğiz. Ondan şüphe yok.
Seçim olursa Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı, kimi tercih edersin?
Anlamadım ki ha, Cumhurbaşkanlıklarından.
Evet, Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy verirsin? İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan çok kaldı başta.
Çok mu kaldı?
Çok kaldı yani ama çalıştı. Ondan inkar etmeyeceğiz. Çok da başta kaldı. İnşallah hakkımızdan hangisi hangisi ise o gelsin ben derim.
Sen hangisini istiyorsun abi?
Valla ben ikisine de bir şey demiyorum.
Erdoğan'a oy vermek istiyor musun bir daha?
Herhalde verme istiyorum. Böyle açık istiyorum.
İstiyor musun?
Açıkça konuşayım istiyorum. Çünkü çok çalışıyor. Dış devlete karşı. Türkiye'de değil de dışa karşı çok çalışıyor.
Türkiye'de çalışmıyor mu?
Türkiye'de çalışsa da o kadar değil. Ama dış devletlere karşı yani yani bizim Türkiye menfaatine çalışıyor. Onu sana diyeyim. Yani adam gerçi o yirmi sene otuz sene başta ama hakikaten de çalışıyor.
Peki iki bin yirmi üç hedefti biliyorsunuz. iki bin yirmi üçü geçtik şu anda.
iki bin tamam iki bin yirmi dört.
Hedefimize ulaşabildik mi?
iki bin yirmi dört. Hedefe daha ulaşmadık çünkü daha var.
Var mı? Ama iki bin yirmi üçtü.
Var daha var. Bu e, savaşlar olmasaydı hedefe ulaşacaktık. Onu da sana diyeyim.
Yani hedefe ulaştığımızda ne göreceğiz?
Vallahi ne göreceğim inşallah çok şeyler göreceğiz. Bak bugün mesela uçak savarlar mesela uçak. Benim torunum mesela bugün uçak mühendisi oluyor. Geçen bombaladılar orayı da o çalıştığı yerlerde. O, o anda okuldaydı da. Baş mühendis gitti orada. Mesela orada çok büyük ilerleme var mesela. Allah ver ki oraya bir bombalasalar gitmiştik.
Allah kötüye fırsat vermesin. İyilerin de noksanlığını vermesin. Ben bu kadar derim.
Erken seçim olursa Ekrem İmamoğlu, Erdoğan kimi tercih edersiniz?
Ben İmamoğlu'nu tercih ederim.
Ben de İmamoğlu. Oğlumu, oğlumu çok severim
Var mı kısaca bir neden?
Birçok nedenim var ama şu an konuşmak istemiyorum.
İmamoğlu'nu.
O kadar çok nedenimiz var ki.
Tamam.
Kolay gelsin.
Yoksa İmamoğlu mu yoksa Erdoğan'ı mı tercih edersiniz?
İmamoğlu.
Hanımefendi merhaba. Erken seçim olursa kime oy verirsiniz diye soruyoruz. İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Am, Aslında yorum yapmayayım.
Var mı adayım?
<laughs> Yoruma e, zaten biliyorsunuz sonuç belli açıkçası. Yani İmamoğlu çöplerle ilgili sıkıntımız var. Aslında ona değineyim.
Yerel belediyelerde
Evet, sıkıntı var. O yüzden orada bir soru işareti aslında koyuyoruz. Bunlara dikkat etmeleri lazım. Neden kaynaklı olduğunu bilmiyoruz. Ama gerçekten evet, evet.
grev varmış galiba bazı belediyelerde.
Aslında bunu sadece belediyeli, belediyeye mal etmemek lazım. Hani toplum olarak aslında e, sadece hani belediyelere mal edilmesi diye düşünülüyor ama aslında bunu yukarıdakilere de, yani biz bir e, takım olarak düşün. Yani aynı geminin içindeyiz. Sadece onlara neden mal ediyoruz? Onlara neden destek olmuyoruz? Biz bunu istiyoruz. Artık kavga dövüş istemiyoruz. Zaten e, yeteri kadar sıkıntılı bir süreçteyiz. Açıkçası yani sonuç belli aslında. Yani insanlar kararsız. Sonuç belli derken aslında bunu e, söylemek istedim. E, insanlar artık kavga dövüş istemiyor, huzur istiyor. E, zaten televizyonu, televizyon izlemek istemiyorlar. Hani ben çevreme çoğu kişiye soruyorum. İnanın ki haber izlemek istemiyorlar. Sadece bu değil. Yani ülkemizde gerçekten ciddi sorunlar var. Yani bir e, annenin babanın e, çocuğunu öldürmesi ya da çocuğun anne babayı öldürmesi. Yani bunlara aslında sosyal bir patlama.
Bunları neye bağlıyorsunuz? Bu
Sosyal patlama var şu anda. Yani buna bağlıyorum açıkçası.
neden var sosyal patlama?
Yani bu da ekonomik e, nedenler ve aynı zamanda da dediğim gibi e, diğer nedenler e, sağlık sektörünün çökmesi. Yani sadece o eğitimin çökmesi e, açıkçası bundan kaynaklı olduğunu düşünüyorum.
Bir şey alamıyoruz. Ben yirmi dört saat üç tane çocuğum var. yirmi dört saat benim aklım çocuklarımda. Kira veremiyorlar. Elektrik suyu ödeyemiyorlar. Şey yapamıyorlar. Allah hakkımızdan hayırlısını versin. Yani hiçbir zaman Türkiye'de yaşadığım için hiçbir zaman memnun değilim. Bugün altmış üç yaşındayım. Bugün dışarı gitme olanağım olsa şurada bir dakika durmam. İstediğimi yiyemedikten sonra, istediğimi giyemedikten sonra, istediğimi yaşam, yaşayamadıktan sonra kadına sahip çıkılmıyor. Çocuğa sahip çıkılmıyor.
Hiç kimse yani insanlara sahip çıkılmıyor. Böyle bir ülkede hiçbir dakika durmak istemiyorum. Açık söyleyeyim yani. Öncelikle halkın kadına sahip çıkmasını istiyorum. Çocuğa sahip çıkmasını istiyorum. Bu vatan kimin? Hepimizin. Çocuklar kimin? Hepimizin. Kadınlar kimin? Hepimizin. Ama hiçbir zaman, hiçbir zaman kadına sahip çıkılmıyor. Düven diyor, vuran vuruyor. Kadın korkuyor ki gece dışarı çıksın, sokağa çıksın, çocuğunu doktora götürsün, çocuğunu bir yere götürsün. Yani böyle bir ülkede hiçbir zaman ne yaşamak istiyorum ne de bir dakika durmak istiyorum. Kadınlarımıza sahip çıkılsın. Çıkıp haykırmak istiyorum. Yurt dışında köpeklerin, çok özür dilerim, kedilerin kadınlardan daha kıymeti çok. Ayıp denen bir şey var. Bir insan her zaman kadına sahip çıkar, her zaman. Eşi sahip çıkmıyor mu? Kadına sahip çıkman lazım. Çocuğu sahip çıkmıyor mu? Sahip çıkman lazım. Sözde sahip çıkıyorlar. Sözde yani, özde değil. Özde yani. Burada ben bir kere daha yine röportaj rastlamıştı. Mesela yurt dışında bugün sen geçinemiyorsan devlet sana destek veriyor. Burada öyle bir şey yok. Yok üç kuruş anandan aldın, üç kuruş danandan aldın. Böyle bir şey yok. O üç kuruş anandan danandan aldığına geçinemiyorsan devlet sana sahip çıkması lazım. Yurt dışında böyle yani gidip Avrupa Birliği'ne gireceksin. Sen hiçbir yere giremezsin. Yani bütün batı şeylere diyorum. Sen anana, danana, çoluğuna, çocuğuna sahip çıkmadıktan sonra hiçbir yere giremezsin. Adam yani bak mesela ne şey serbestlik. Sigarasını içiyor, kaldırıyor, sokağa atıyor. Devlet çalışmıyor diyor. Bu yönden de diyorum. Terbiyesizlik, bak orada çöp kutusu var, orada alıyor sigarasını şeye atıyor. Yani toplumca eğitim şey gerek. Mesela adam bakıyorsun kültürlü ama kültür diye bir şey görmüyorsun. Adam üniversiteyi okumuş, adamda kültür diye bir şey yok. Adam ailesine sahip çıkmıyor, çocuğuna sahip çıkmıyor, çoluğuna sahip çıkmıyor. Böyle yani eğitimsiz, güçsüz bir toplumuz. Kadınlara sahip çıkılmıyor. Fuhuş almış başını gitmiş. Yanlışlık almış başını gitmiş. Bir fuhuş yapan bir adam hem kadın ceza alması lazım hem erkek. İkisi birden. Böyle bir toplumda yaşamak istiyorum. Her şeyi yanlış. Nereden tutarsan yanlış. Her gelen bir yanlış, bir yanlış şey, her gelen bir yanlış bir doğruyu götürüyor. Yani bunu tekrar tekrar söylüyorum. Bugün şu saniyede yurt dışına çıkacak bir durumum olsa şimdi çıkarım. Bir dakika yaşamam yani böyle bir ülkede. Tek dakika. İstediğini tekrar söylüyorum, giyemedikten sonra, istediğini giyemedikten sonra, emekli olarak bir tatile gidip bir hafta bir yerde kafanı dinleyemedikten sonra hiç yani hayatın tadı yok. Yok yani. Topluma sahip çıkan yok yani.